Uzayın geleceği deyince aklınıza ne geliyor? Belki lazerle çalışan gemiler, hatta warp motorları. Peki ya size bu geleceğin aslında tam altmış yıllık bir teknoloji olduğunu söylesem? Kulağa biraz garip geliyor, değil mi? Ama bugün tam da bunu konuşacağız. Uzay yolculuğunu kökünden değiştirebilecek ama nedense yarım asırdan fazladır rafta bekleyen o müthiş fikri. Şöyle bir düşünün. Mars'a gitmek dokuz ay değil de sadece dört beş ay sürseydi. Bu sadece takvimde bir kazanç olmazdı. Bu hayatta kalmak demek. Astronotlarınız için çok daha az ölümcül kozmik radyasyon, görev için çok daha fazla esneklik anlamına gelir. İşte nükleer roketlerin masaya koyduğu vaat bu kadar büyük. Mars'ı gerçekten de bir sonraki durağımız haline getirmek.
Ve işin en ilginç kısmı ne biliyor musunuz? Bu anlattıklarım yeni bir fikir falan değil. Hani Apollo programı var ya, insanı Ay'a götüren o efsanevi program. İşte tam o sıralarda bu nükleer roketler de harıl harıl geliştiriliyordu. Çalışan, test edilmiş gerçek motorlardı bunlar. E peki, ne oldu da biz bugün hala kimyasal roket kullanıyoruz? Neden bu devrim gibi teknoloji bir anda ortadan kayboldu?
Bakın, şu zaman çizelgesi aslında her şeyi anlatıyor. bin dokuz yüz altmış ikide Kennedy bizzat bu işe para ayırın diyor. altmışlar boyunca NERVA projesi kapsamında motorlar üretiliyor, test ediliyor. Nevada çölünde canavar gibi çalışıyorlar. Ama sonra bin dokuz yüz yetmiş üç Nixon yönetimi, Vietnam Savaşı ve değişen öncelikler yüzünden bütçeyi kesiyor ve projenin fişini çekiyor. Sorun teknoloji değildi, tamamen siyasi ve ekonomikti. Ve şimdi neredeyse altmış yıl sonra DRACO adında yeni bir görevle bu teknoloji adeta küllerinden doğuyor. Peki bu tarihsel arka planı bir kenara bırakalım. Gelin biraz işin fiziğine, yani asıl sihrin gerçekleştiği yere inelim. Bu nükleer termal itki sistemlerini, yani N T P'leri bu kadar özel kılan ne? Nasıl oluyor da kimyasal roketlerden iki kat daha verimli olabiliyorlar? Roket mühendisliğinde çok havalı bir terim var. Özgül itki. Kısaca I S P deniyor. Gözünüz korkmasın, bu aslında arabanızın kilometrede ne kadar yaktığı gibi bir şey. Yani motorun yakıt verimliliği. I S P ne kadar yüksekse bir damla yakıttan o kadar çok performans alıyorsunuz demektir. Kısacası I S P bizim için her şey. Şimdi şu tabloya bir bakalım, durumu çok net özetliyor. Bir yanda bildiğimiz kimyasal roketler var. İtki güçleri muazzam, yani çok güçlüler ama verimlilikleri yani E S P'leri düşük. Diğer uçta iyon motorları var, inanılmaz verimliler ama itki güçleri neredeyse yok denecek kadar az. Peki ya nükleer termal? İşte o tam tatlı noktada. Hem itki gücü gayet yüksek hem de verimliliği kimyasal roketlerin neredeyse tam iki katı. Yani uzaya çıktıktan sonra hızlanmak için biçilmiş kaftan.
İyi de bu iki kat verimlilik nasıl oluyor? Nereden geliyor bu fark? İşin ilginç yanı, kimyasal roketlerin egzozu aslında nükleer roketlerden daha sıcak. Ama nükleer roketlerin bir kozu var. Egzoz olarak kullandığı gaz çok ama çok daha hafif. Ve roket biliminde hız her şeydir. Daha hafif gaz, çok daha yüksek egzoz hızı demektir. Klasik bir roket düşünelim. Hidrojenle oksijeni yakar ve dışarı ne atar? Su buharı. Bir su molekülünün kütlesi atomik birimle on sekizdir. Aklımızda tutalım bu sayıyı, on sekiz. Şimdi gelelim nükleer rokete. O, yakma işlemi yapmıyor, sadece hidrojeni alıp bir nükleer reaktörle delicesine ısıtıyor ve dışarı fırlatıyor. Peki egzoz ne? Saf hidrojen. Kütlesi kaç? Sadece iki. Bakın on sekize karşı iki. Tam dokuz kat daha hafif bir gazı dışarı püskürtüyor. Bu muazzam hafiflik gazın roketten çok daha hızlı çıkmasını sağlıyor. İşte verimliliğin sırrı, bütün sihir tam olarak bu. Tamam, fizik kağıt üzerinde harika görünüyor ama bunu gerçek hayatta nasıl yaparsınız? Yani bir roketin ucuna çalışan minyatür bir nükleer santral takmaktan bahsediyoruz. Gelin şimdi NERVA projesindeki mühendislerin bu akıl almaz işi nasıl başardığına bir bakalım. Sistemin çalışma mantığı gerçekten de şiir gibi. Şöyle oluyor. Önce depodaki süper soğuk sıvı hidrojen pompalanıyor ama doğrudan reaktöre gitmiyor. Önce motorun en sıcak parçası olan nozülün, yani egzozun çıktığı çanın duvarlarından dolaştırılıyor. Böylece hem nozülü erimekten kurtarıyor hem de kendisi ısınıp gaza dönüşüyor. <laughs> Akıllıca değil mi? Bitmedi. Bu ısınan gaz daha sonra dönüp kendi yakıt pompasını çalıştıran bir türbünü çeviriyor. Yani sistem kendi kendini besliyor. En sonunda da nükleer reaktörün kalbine dalıyor, binlerce dereceye kadar ısınıyor ve inanılmaz bir hızla dışarı fırlayarak roketi itiyor.
Tabii bunu anlatmak kolay, yapmak cehennem gibi zor. Mühendislerin aştığı engeller akıl almaz. Düşünsenize, reaktörün çekirdeği erimeden iki bin üç yüz derecelik egzozdan bile daha sıcak olmak zorunda. Üstelik bu sıcaklıktaki hidrojen gazı inanılmaz derecede reaktif. Değdiği her şeyi kelimenin tam anlamıyla yiyip bitiriyor. Hatta ilk denemelerde grafit çekirdeğin sıcak hidrojende şekerin sıcak suda eridiği gibi eridiğini görmüşler. Çözüm olarak yepyeni kaplamalar, yepyeni malzemeler icat etmek zorunda kalmışlar.
Peki bu korkunç gücü, bu nükleer reaksiyonu nasıl kontrol ediyorlar? Bunun için çok güzel bir benzetme var. Nötronları birer golf topu gibi düşünün, uranyum atomları da golf delikleri olsun. Reaksiyonun başlaması için golf topunun, yani nötronun deliğe girmesi lazım. Ama reaktörden çıkan nötronlar o kadar hızlı ki deliğin üzerinden vızır vızır geçip gidiyorlar. İşte moderatör denen malzemeler bu hızlı golf toplarını yavaşlatıyor. Yavaşlayınca da deliğe girme ihtimalleri artıyor ve zincirleme reaksiyon kontrollü bir şekilde devam ediyor. Harika bir benzetme değil mi?
Şimdi gelelim herkesin aklındaki o büyük soruya. Radyasyon. Tamam, motor çalışıyor ama bunu yaparken de devasa miktarda ölümcül radyasyon saçıyor. Bir roketin tepesine adeta küçük bir yıldız bağlamışsınız gibi. Peki mürettebatı ve o hassas elektronik aletleri bu radyasyondan nasıl koruyacaksınız? İşte burada mühendisler yine çok zekice bir çözüm bulmuşlar. Gölge kalkanı. Mantık şu, roketin tamamını tonlarca ağırlıkta bir kalkanla sarmak yerine, ki bu imkansız olurdu, sadece motorun önüne koni şeklinde bir kalkan yerleştiriyorlar. Bu kalkan tıpkı bir şemsiye gibi arkasında uzun ve güvenli bir radyasyon gölgesi oluşturuyor. Mürettebat ve yük de bu gölgenin içinde güvenle seyahat ediyor. Basit ama dahiyane. Ama iş sadece kalkanla bitmiyor. Nükleer bir motoru işletmek, kimyasal bir roketi ateşlemek gibi bas git bir olay değil. Bir sürü operasyonel baş ağrısı var. Mesela motoru kapattıktan sonra bile içindeki radyoaktif malzemeler bozunmaya devam ettiği için ısı üretmeye devam ediyor. Bu yüzden dakikalarca soğutmanız gerekiyor. Ya da reaksiyonun bir yan ürünü olan ksenon gazı, reaktörü bir süreliğine zehirleyip tekrar çalışmasını yirmi dört saate kadar engelleyebiliyor. Yani her adımı çok dikkatli planlamanız lazım. Peki, tüm bu zorluklarına rağmen bunca yıl sonra neden bu teknolojiye geri dönüyoruz? Hikayeyi günümüze bağlayalım. Bu karmaşık canavarı neden yeniden uyandırmak istiyoruz?
Çünkü bu konu artık sadece bir tarih dersi değil, son derece güncel. Amerika'nın ileri araştırma ajansı DARPA, DRACO adını verdiği bir görevle iki bin yirmi yediye kadar yörüngede bir nükleer termal motoru test etmeyi hedefliyor. Yani bu anlattığımız her şey çok yakında yeniden gerçek olabilir. Bu testin sonuçları insanlığın uzaydaki kaderini gerçekten de değiştirebilir.
Şunu da netleştirelim, nükleer roketler her derde deva bir sihirli değnek değil. Onlarla dünyadan kalkamazsınız, o iş için hala dev kimyasal roketlere ihtiyacımız var. Uzun ve yavaş, insansız görevler için de iyon motorları gibi daha verimli seçenekler mevcut. Nükleer roketlerin asıl oyun alanı o özel ve çok önemli görevler. İnsanları Mars'a hızlı ve güvenli bir şekilde götürmek gibi. Hem güce hem de verimliliğe aynı anda ihtiyaç duyduğunuz o kritik yolculuklar. Yani toparlarsak, elimizde altmış yıldır bekleyen inanılmaz bir potansiyele sahip bir teknoloji var. Mühendislik sorunlarının çoğu yarım asır önce çözülmüş. Şimdi gözümüzü Mars'a ve ötesine dikmişken o eski defterler yeniden açılıyor. Ve soru aslında çok basit. Gezegenler arası bir medeniyet olma yolunda bu kez atomun gücünü arkamıza alacak cesareti gösterebilecek miyiz? Gelecek belki de sandığımızdan çok daha fazla geçmişte gizlidir.